Bak sana nasıl gözüktüğünü göstereceğim. Dur öyle. Tamam, ver müziği Batu.
Ne müziği?
Pankek müziği.
Pancake, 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 pancake.
Tamam, başlatıyorum.
Evet.
Pankek. Ben bugün araştır araştırma yaptım.
Ne yaptın?
Pankek tarihi.
Tarihi mi tarifi mi?
Tarihi. Oğlum Google'a pankek tarihi yazıyorum, tarifi çıkıyor amına koyayım, bulamadım.
Evet. Düdüğümün tarifi.
<laughs> Bak, Amerikan kahvaltılarının klasik yiyeceği, yukarıdan bir şey Tinder bildirim, ay Bumble.
<laughs> Düdüğümün tarifi. Tamam, eşleşmemiz geldi.
Oğlum şey sponsorun olsa mesela Bumble.
Tamam.
Koyar mısın videona?
Koyarım abi.
Koyar mısın?
Sana OnlyFans koyayım.
Tamam neyse. Bugün çok çok hızlı bir pankek yapıyor. Oğlum sen <laughs> beni çok geri. Tamam, çok hızlı bir pankek yapıyoruz arkadaşlar.
Tamam.
Pankekin içinde ne olmazsa olmaz protein proteinli pankek yapıyoruz.
Protein pankek ama.
Malzemelerimiz protein tabii ki. Yumurta tabii ki. Ondan sonra ben bunu ne diye aldım lan?
Vanilla powder.
Ben bunu başka bir şey diye aldım. Ondan sonra gördüğünüz gibi baking powder gördüğünüz gibi.
Ters çevir. Arapça bu.
Ondan sonra yulaf. Çok güzel bir pankek yapacağız arkadaşlar, anlatamam. Başlıyoruz. Çok seri. Aa.
Tişörtlerden.
Tişört Frek'ten arkadaşlarımızdan. Almak istiyorsanız bana yazın. Ben üstüne komisyon koyup vereceğim. <laughs> Tamam, tabana bir süt koyalım. Sütümüz, sütümüzü
Ölçek önemli mi hocam?
ölçek göz kararı. Ben söyleyeceğim her şeyi şimdi.
Tamam.
Bir şey soracağım sana.
Abi.
Bunu sessiz yapamıyor muyuz? Anlamadım.
Olmaz olmaz.
Bu olsaydı çok iyiydi. Tamam, sütümüzü koyduk.
Koyduk.
Yumurta çöp nerede?
Çok.
Bir saniye. Tamam. Oğlum dur. <laughs> Kırıyorum yumurtayı.
Dur. Hop.
Yumurta kırıldı.
Ananı avradını. Bir tane daha kır.
Düştü. Otan bir saniye bak bana. Çekiyorsun değil mi lan? Parmağını çek. Çekiyorsun, tamam. Bu yumurta düştü biraz. Hasar aldı. Şuraların ha.
Aynen.
Buralarından. İkinci yumurtayı da koyduk.
Ananı avradını.
Tamam mı? Oğlum ananı avradını deyip durmasan mı acaba kardeşim benim ya?
Şey heyecan yapıyorum ama. Kürek reklamı.
Tamam, şimdi ma bazı malzemelerimiz ma malzemelerimiz elendi. Aroma katması için çok gerekliymiş gibi göz kararı kahvemizi de koyduk. Kalabalık yapmıyoruz arkadaşlar. Çok hızlıyız, çok hızlı.
Evet evet.
Orayı gösteremeyeceğim.
Orada gösterme. Çok hızlı protein tozu ya.
Ne o?
Önce protein tozumuzu koyalım. Kaç ölçek koyalım?
Protein akar.
İki ölçek.
Kaç gram protein yapar?
Yarım ölçek koyayım mı?
Hayır canım, çok koy.
Gel yaklaş yaklaş. Proteine gel. Heh. <laughs> Tamam.
<laughs>
Batu müzik koysam mı arkaya ya?
Gerek yok, telif.
Tamam, bir tane koyduk.
Bir tane daha.
Bir yarım daha koyalım.
Abi koy ya, ne cimri adamsın ya.
Oğlum otuz varmış lan. otuz otuz altmış.
Tamam, altmış, altmış gram protein var.
Yumurtayı ekle. yedi yedi altı altı anana. Tamam, kalabalık yapmıyoruz. Şimdi yulaf koyalım.
Yulaf koyalım.
Yulafımızın markasına bakıyoruz.
Bir saniye. Yakın çekim. Yulafı koyarsın.
Yulafı koyarsın.
<laughs> Bu videoda.
Sana bir soru geliyor lan.
Evet.
Pankek ne zaman çıkmıştır? Bugün sana quiz yapıyorum. <laughs>
<coughs> Pankek.
Kaç yıl, kaç gün önce, yıl önce? Hemen bir yulaf ölçeğine bakalım. Bu arada yakınlaşırsın.
Bir saniye düşünüyorum ben bunu.
Sen onu düşün. Çok katı oldu bu arada.
Süt ekle.
Tarihleri alalım. Pankek bulma tarihlerini.
Ee, milattan sonra
Oğlum bana tarih söyle. Milattan sonra tabii ki de. Milattan önce
bin sekiz yüz elli iki.
bin sekiz yüz elli iki. Hemen buna bakarsın.
Telefonum yok. Ha, buna yakın çekim alırsın. Bu ne?
Bilmiyorum. Kabartma tozu.
Kabartma tozu akar bu arada.
Bunu da koyduk. Oğlum iyi kabarsın lan.
<laughs>
Tamam. Hemen çok seri.
Başka neyimiz kaldı hocam?
Vanilya. Vanilya da böyle gelmiş.
Nasıl ya?
Bu da böyle vanilya. Çok. Şimdi bunların bak. Ana lan muzu unuttuk ya.
Muz koyacağız abi.
Muz, muzu koyarsın. Bak şimdi yulaf var, muz var, protein tozu var.
Tamam hocam.
Bunlarda bir bok yok. Yani kötü bir şey yok.
Evet. Neyde var?
Kabartma tozunda var. Çok da, oğlum yani on beş kalori falandır bizim koyduğumuz.
Ondan da bir şey olmaz ya.
Anladın mı?
Ha, bir şey olmaz ondan.
Biz sindir, sindirir misin?
İçinden geçerim.
Neleri sindirmedik ki? Tamam tamam dur. <clears throat> Bir şey unuttuk mu?
Hemen bakmaca.
Tuz.
Tuz ne alaka abi?
Aa, sen içtiğin Nescafe paketlerinin içinde tuz yok mu zannediyorsun?
Var mı?
Var.
Vardı. Bence bu gereksiz bir hamleydi.
Çok gerekli bir hamleydi. Ve son şeyimiz.
İçine bir de şey mi atsak? Multi, multivitamin mi atsak?
Da oğlum sen kreatinimiz.
Akar.
Kreatin.
Akar mı?
Ama biz koyduk altı gram zaten.
Ha, biz altı gram zaten var.
Lan oğlum supplement reklam mı yapıyorsun be? Oğlum her şey koyduk ya.
Yulafı kaldırır mısın abi?
Bir saniye. Kapağı nerede?
Bilmem.
Yanında.
O burada.
Ha, onun kapağı.
Hemen bir oranlara bakın.
Dur bir saniye. Yakın çekim alırsın. Elini şuradan alırsın.
Şimdi bunun sesini çekecek mi?
Tabii. Çalıştırırsın. Çalıştıramazsın.
Çalıştıramaz.
Oturtamazsın çünkü. Ha, önce fişini çekersin. Takarsın.
<laughs> Önce fiş takarsın.
<laughs>
Olur böyle şeyler arkadaşlar. Şimdi baktınız kıvam böyle.
Evet.
Ne yaparsın?
Süt eklersin.
Ya da su eklersin.
Ya da süt önemli. Süt daha güzel.
İçme onu lan.
Şimdi.
Gelsin mi?
Gelsin.
Şimdi ne oldu?
Ne oldu?
Yine aynı ameleli yap. Arkadaşlar insanlar hatalarından ders çıkardıktan sonra yaptığı hataların önemi yoktur.
Dur bir saniye, bir daha söyle.
İnsanlar hatalarından nasıl söyleyeceğim ben? İnsanlar hatalarından ders çıkardıktan sonra yaptığı hataların önemi yoktur. Ben dün aynı hata yaptım. Ders çıkarmadım. Yine aynı bok oldu. Bak, protein tozunu <laughs> adi alırsanız diyor. Buraya yapışıyor arkadaşlar protein tozu. Protein tozunu bu sıvı işlerinizi, bunun içine her şeyi koydunuz protein tozu hariç.
Tamam.
Bunun içine cici bebe ne kayar be.
Cici bebe var ya, akar.
Bütün sıvı malzemelerinizi koyduktan sonra sıvı bütün sıvı malzemelerinizi koyduktan sonra protein tozunu koyarsanız eğer buralara.
Bütün, bütün sıvı malzeme bir tek süt var abi.
Hayır, protein tozu hariç her şeyi koyarsanız ilk önce ve sonra lan biz de insanlara tarif veriyoruz, <laughs> kendimize öğrenmedik güzel. Tamam mı? Tamam.
Bir daha karıştırırsın.
Bir daha karıştırırsın daha bu hareketi de
<laughs>
ananız.
Aydan başkası da yapamaz yani.
Geliyor. Tamam. Bu iş tamam. Şimdi buranın püf noktası ocağın altını full all açtık, tamam mı?
Tamam.
Yağı koy, koyuyorsun.
Koyarsın.
Koyarsın. Şimdi ee, ocağın altını all açıp bekliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra küçük kısık ateşi alacağız, tamam mı? Şunu biraz peçeteyle peçete, peçeteyle gez, gezdireceğiz bunu.
Tamam. Peçete. Bunu kapatırsın ama. Sakin ol dostum.
Şimdi bunu da gezdirirsin biraz böyle peçete.
Bir şey diyeceğim, o şapkayı ne zamandır takıyorsun?
Şapkayı çok uzun zamandır takmıyorum.
Peki ne zamandır sende?
Bir sene olmuştur.
Onun kafasındaki hayvan... Ya niye bakıyorsun ki? Hayvan nasıl...
Yani ne, ne hayvanı var diye baktım.
Yok, nasıl bir işaret yapıyor diye şey yapacaktım.
Böyle yapıyor. Şimdi onu bunu bırakırsın.
Boş yapmazsın.
He.
Şeyin tarihine bakacağız şimdi.
Pankekim mi?
Pankekin tarifi. bin dört Pankekin geçmişi taş devrine kadar uzanıyormuş.
Ya abi onlar da boş yapmasın.
Ne biliyor musun? Bak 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 bak. Şuna bak. Bu hareket önemli.
Tamam.
Bu hareket önemli. Sıcak oldu. Kısıyorsun. Oğlum adam, buğday var ya.
Hı.
Bak buğday var. Çekiyorlar, un oluyor o zaman.
Tamam.
Başka da bir şey yok. Yumurta var.
Tamam.
Bir de keçi sütü. Bu kadar.
Protein tozu?
Yok oğlum, <laughs> protein tozu.
<laughs> Nerede?
Bunu nerede yapıyorlar bir de biliyor musun? Tavada yok o zaman.
Nerede yapıyorlar?
Sıcak taşta yapıyorlar moruk.
Nasıl pankek yok, tava yok abi? Pan.
Oğlum ona geleceğiz dur. Vallahi diyorum lan. O zaman oğlum bunun adı pankek midir sence o zaman?
O zaman taş kek olur o zaman.
Taş kek o zaman. Kayanın ilk pankek insanlığa bu şekilde armağan edilmiş. Ne diyor işte? Heh, bin dört yüz otuzların diyor. bin dört yüz otuzların. Ondan sonra burada saçma bilgi vardı. Neymiş? Bir tane adam ölmüş. Onun karnında pankek beş bin yıl sonra pankek kırıntısı bulmuşlar ama.
Abi pankek bilgisi bence gereksizdi ama yine.
Ondan sonra dur dur dur.
Heh.
Kıvama geliyorsun. Kıvam bu.
Kıvama gelirsin.
Kıvam bu.
Gösterirsin durur. Aman avradım.
Kıvam ona döküyorduk. Şimdi küçük dokunuşlarla. Tamam. Hop. üç. Bugün üç. Çok iyi.
Çok iyi.
Şimdi bundan sonraki aşamayı da bilmeyen kalmamıştır artık.
Yiyeceğiz. Tabakta.
Y- yemeden önce pancake'in üzerinde baloncuklar. Oğlum sen pankeki çek gel.
Ama ben ha evet hocam anlatın.
He. Pancake'in üzerinde baloncuklar çıkmaya başlayınca, tamam mı?
Tamam.
Bak. Baloncuklar pıtır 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 atmaya başladıktan sonra ondan sonra biz bunları çevireceğiz.
Tamam hocam.
Tamam mıyız? Şimdilik bunlar burada. Oğlum gözümü çeksene lan. Gözüküyor mu?
Evet.
Tamam. Ne diyorsun? Şimdi mi? Şimdi değil. Ondan sonra
Gözüne ne oldu abi senin?
bilmiyorum da ben yeni bilgi adı vardı ya.
Abi tabaklar hazır değil hala.
Bir saniye. Ya bak diyor ki araştır, araştırmacılar Alp dağlarında bulun. <laughs> Gel gel. Bir çok az daha. Diyor ki araştırmacılar nerede lan? Ha, Alp dağları. <laughs> Oğlum okuyamıyorum bunu. Sen şunu okusana. Senin sesin gitmez. <laughs> Neyse kafa. <laughs> Siniri.
Ne abi? Alp Dağları'nda ne bulmuş olabilir?
Oğlum Alp dağları diyemiyorum amına koyayım.
Alp Dağları.
Alp <laughs> Neyse, birisinin midesinde beş bin üç yüz yıl önce yediği pankek kalıntılarına rastlamışlar mı?
Ya abi bo boş yapmasınlar ya.
Antik Yunan'da Kreon adı verilmiş bak mesela. Bal ile ısıtılmış düz somon ekmeğinin dilimlerini, yumuşak peynir falan filan. Biz günümüze gelelim arkadaşlar. Bombastik bir e, protein oranı olan, içerisinde sağlıksız neredeyse hiçbir şey olmayan.
Evet.
Anam. Bak bu da bir kuraldır.
Hayda.
İlk tavadaki yaptığım pankekin günahı yoktur.
Yoktu. Bir de ilkler yenir mi?
Yoktur. Ne? Bir de ilk, ilk ay yenir. Ee, yedikçe bağımlılık yapar. Biz ne zaman yaptık?
Yok.
Dün yaptık. Ne yaptı? Şöyle bir bilgi verelim.
Verelim hocam.
Tabakları hazırlayalım bir yandan. Dün yedik, yedikten sonra bulaşıkları yıkadık mı?
Hayır.
Yıkamadık. Hamam böceği bile yiyordu, öyle söyleyeyim sana. <laughs> Sana yemin ediyorum hamam böceği bile yiyordu şeyin üzerinde.
Değiştiriyoruz mu hocam?
Geliyor. O bu. Çekiyoruz.
Evet.
Bam. Geliyor. O bu. Bam. Çok kritik bir noktada kaldı şu an, görüyorsun değil mi?
Yapıyorsun bu işi.
Geliyoruz. Bismillah. Bam. Oğlum.
Dünkü gibi kabarmadı ama.
Çok güzel oğlum, şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın?
Pardon hocam, şuna bir bak ya. Şuna bir bak.
Şuna bir bakarsın. Şimdi video çok ne kadar dakika?
Abi ee, on dört.
Bitiriyoruz.
Bitiriyoruz mu?
Bitiriyoruz. Bit- biteceğiz, bekle bekle. Tadını test yapacağız çok hızlı. Ondan sonrasını çekmeyeceğiz.
Ha. Tamam.
Şimdi ortalama otuz otuz altmış. altmış oradan.
altmış gram protein çok iyi bu arada.
Daha fazla. Dur.
Alt...
yetmişten fazla gram proteinimiz var. Yumurtaları dahil edersek.
Ne? Ne diyorsun ya?
Tabii. <clears throat> yetmişten fazla protein var.
Peki bir şey diyeceğim.
Hmm.
Biz tavuk göğsü yiyoruz ya, onda kaç gram var?
yüz gramında elimizde yirmi iki yirmi üç gram kadar protein bulunmakta.
Biz mesela o iki tavuk göğsü
Bak bu, bu bir ölçek yüz gram tavuk neredeyse. Çok daha fazlası bu.
gramını bilmiyorum ben. Bizim o yediğimiz var ya, söylüyoruz hani iki tane tavuk diyoruz.
yüz yirmi gram vardır o neredeyse.
Var mı?
yüz yüz yirmi gram var.
İki tanesi.
İki tanesi. Kuşlama mı diğeri mi?
Ha, tanesi. Diğeri.
Yağlı olan.
Ha.
O yüzden fazla yoktur.
Kuşlama.
Kuşlama değil lan, kuşlama.
Kuşlama.
Kuşlama yüzden fazladır ya. Yüzden. Ya öteki de ya.
Gra- gramı. Yani kaç gram protein var o?
yirmi yirmi beş maksimum.
Bir tanesinde.
Hmm.
Oğlum iyi lan bu.
İyi tavuğum. Tavuk o yüzden niye yiyor insanlar?
O zaman iki tane yediğimizde elli gram protein.
Yaklaşık.
Ne diyorsun ya?
Çok iyi.
Ben bugün bayağı protein almışım hocam.
Ne kadar aldın?
Üç tane ondan yedim.
Az yiyeceksin amına koyayım o zaman.
<laughs> Üç tane ondan yedim.
<laughs>
İki tane de köfte yedim. Peki kaç gram protein almamız lazım günde hocam?
Hemen yaklaşıyor. Tamam. Ya al işte ya. Kaç kilosun? Kilonun yaklaşık bir buçuk katı. Oğlum.
Ne?
Kilonun yaklaşık bir buçuk katı. altmışı bir buçukla çarp. Sonra gelecek.
Ben seksen.
İki ile çarpsan ne yapar? yüz altmış.
Ben almışım hocam. Pişti bu arada abi.
Pişti.
Gerek.
Kadım. Tadım testi.
Evet, koyalım hocam.
Hemen tabağa servis. Yani kilonun en az bir buçuk katı alsan çok iyi olur. Bunun çok daha ince detayları var. Yağsız kas kütlen falan filan diye.
Ya, on, onlar şov.
Sıcaktır.
Hiç önemli değil abi. Atarsın.
Çok sıcaktır. Şöyle bir şey yapalım. Diğerlerini servis edelim. O sırada tekrar taktik gösterelim.
Yapalım hocam.
Bunu çalkalayın ki kalmasın. Geldi. Bunlar biraz daha küçük olsun.
Olsun.
Tamam. İlki mi daha güzel, bu mu daha güzel sence?
Hepsi. Ama bu dörtlü daha mantıksız.
Demin yapamadım, yapamadım.
Fark ettim.
Tamam. Kıvamı tekrar gösterelim. Onun dışında güzel bir miktarda karbonhidrat. Bunu yaparsın. Bugün yaptın, yarın işe götürür müsün?
Götürmezsin.
Götürürsün. Çok güzel olur.
Ha.
Tabii canım. Ara öğün yaparsın. Ana öğün yaparsın. Üstüne bir şey koy. Normalde bu tarz şeylerin üstüne bir şey koyarsın. Böyle baldır, çüküberidir, baldır.
Ne koyarsın?
Onları koyarsın.
Ben de bakabilir miyim hocam?
Bu öyle güzel bir şey ki üstüne hiçbir şey eklemeye gerek yok. Normalde kuru olur bu.
Çok iyi bu arada.
Ama bence bunun şeyin de önemi var.
Çikolatalı mı?
Hmm. Güzel bir aroması var. Bir de hayvan gibi iki ölçü koyduğumuz için
Çok iyi bu arada.
çok iyi. Gerçekten çok iyi. Şöyle gösterelim. Bir tane daha alıyorum. Şimdi ben bu ısırığı aldığımda videoyu bitiriyoruz.
Tamam.
Kendinize iyi bakarsınız. Görüşmek üzere.